2022 yılının Mart ayında Samsun'da Türkiye tarihinin en büyük banka vurgunlarından biri gerçekleşti. Tam 16 milyar TL. Ve bu devasa soygunu gerçekleştirenler sadece sıradan iki kardeşti. Recep ve Emre Gezek. Yatırım hesabından mevduat hesabına para aktarırken sistem miktarı kontrol etmiyordu. Kaç sıfır yazdıklarıysa tamamen serbestti. İstedikleri kadar para sadece birkaç tıkla hesaplarına geçiyordu. İlk denemelerinde küçük meblağlar aktardılar. Sistem gerçekten çalışıyordu ve sonra kontrolü kaybettiler. Sadece birkaç gün içinde tam 70 işlem yaptılar ve toplamda tam 16 milyar TL'yi kendi hesaplarına geçirdiler. Lüks telefonlar, son model araba, cepleri dolu nakit, aileye ve tanıdıklara para saçtılar. Sonunda da borcu olan bize gelsin dediler. Bir gün sıradan bir trafik kontrolünde durduruldular. Üzerlerinde ruhsatsız bir silah bulundu. Polis kimliklerini istedi. Recep panikledi. Kardeşler kendilerini savunmaya çalıştı. Çok paramız var, can güvenliğimiz yok. Bu yüzden silah taşıyoruz. Hemen ardından kardeşlerden biri, "Banka hesabıma bakın," dedi. Polis ekrana baktığında gördüğü rakam karşısında dona kaldı. Bu kadar parayı nereden buldunuz? Polis onları karakola götürdü ve her şey ortaya çıktı. Ele geçirilen paranın büyük bir kısmı ise hemen bloke edildi. Kardeşler bilişim yoluyla dolandırıcılık suçundan yargılanıyor. 5 ila 10 yıl hapis cezasıyla karşı karşıyalar ve banka yılların karını tek bir hamlede kaybetti. Gerçek hikayeler için abone olmayı unutma.